Türkiye'nin Amsterdam Başkonsolosu Burak Ersoy, Hollanda'daki gençlerle buluştu. Düzenlenen etkinlikte konuşan Ersoy, öğrencilerin sorularını yanıtladı.
Türkiye Cumhuriyeti Amsterdam Başkonsolosu Mahmut Burak Ersoy, Hollanda'daki gençlerle bir araya gelerek Türkiye'nin dış politikası ve diplomasi mesleği üzerine önemli değerlendirmelerde bulundu. Amsterdam Üniversitesi'nde, Hollanda Birleşmiş Milletler Öğrenci Derneği Diplomasi ve Kalkınma Kulübü tarafından düzenlenen etkinlikte konuşan Ersoy, öğrencilerin sorularını yanıtladı. Başta Türkiye'nin dış politikasındaki öncelikler olmak üzere bölgesel güç dengeleri, Avrupa Birliği ile ilişkiler, NATO'daki rolü ve Suriye gibi konularda kapsamlı bir söyleşi gerçekleştiren Başkonsolos, Türkiye'nin bölgesel ve küresel düzeyde barış ve istikrara katkı sağlamak amacıyla yürüttüğü aktif dış politikayı vurguladı. Farklı milletlerden öğrencilerin katıldığı etkinlikte, Başkonsolos Ersoy, diplomasi mesleğinin zorluklarını ve avantajlarını anlatarak, bu mesleği seçmeyi düşünen gençlere tavsiyelerde bulundu. Ersoy, çok kültürlü ortamlarda çalışmanın ve farklı bakış açılarına sahip olmanın uluslararası ilişkilerdeki önemine dikkat çekti. Gençlere hitaben, diplomasi alanında kendilerini geliştirmeleri için farklı kültürleri anlamanın ve kapsamlı bilgi sahibi olmanın gerekliliğini hatırlattı. Başkonsolos Ersoy, bu tür buluşmaların diplomatik temsilcilerin bilgi ve deneyimlerini paylaşmaları açısından büyük önem taşıdığını belirterek, Hollanda'daki Türk diplomatların hem Türk toplumu hem de yerel halk ile sağlıklı ilişkiler geliştirmesinin önemini vurguladı. Ayrıca, Türkiye'nin yurtdışındaki genç nesillerine ilham vermeyi hedeflediklerini ve bu etkileşimlerin diplomasiye olan ilgiyi artıracağını temenni ettiğini dile getirdi. Etkinlik sonunda Ersoy, buluşmayı organize eden SPAmsterdam'a teşekkür ederek, gelecekte de benzer etkinliklerin devam etmesini arzuladığını ifade etti.